Din şu kuzu canavarlar içinde o kuzunun maruz kaldığı şey gibi ehli dünya, çakacı, alkıştan hoşlanan, çalın çatan, Kur'an-ı Kerim'in tematti sözüyle ifade buyurduğu yetematta diyor. Kasıla kasıla gezen, kendini bir şey zanneden, bir şey olduğuna inanan insanların elinde kaldı ve olan dini oldu. Avam halkı, yığınlar, kitleler de zannettiler ki din bunların dediği gibi. Onların dediği gibi değildi. Din Kur'an'ın dediği gibiydi. Din insanların iftihar tablosunun yaşadığı gibiydi sallallahu aleyhi ve sellem.